يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.
Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ed-dersu sani vel işrune min şerhil verakat li Celaleddin Mahalli. Yani İmam Mahalli'nin, İmam-ül Harem'inin verakatı üzerine olan şerhinin 22. dersini okuyoruz. Hem mahalli okuyoruz hem verakatı okuyoruz. Babun fi beyani hükmü ef'alihi aleyhissalatu vesselam. Benimki başlık böyle atmışlar. Bu bab Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'ın ef'alların hükmünün beyanı ile ilgilidir. Efendimizin ef'alları bizi bağlıyor mu, bağlamıyor mu? Ahkam, ef'alları, akvalları gibi mi, değil mi? Onunla ilgili bize bir ne ediyor? Açıklama yapıyor. Hem İmam Mulharemeyn hem Celaluddin Mahalli. Vel ef'alu hazi tercemetu. Bu bir nedir? Tercemedir, başlıktır. Bu verakattır. Babun fi beyani hükmü ef'ali aleyhissalatu vesselam. Bu muhakkik veya biri oraya koymuş. Ama vel ef'alu bu tercemedir. İmamul Hareme'nin tercemesidir. Bu konunun neyidir? Başlığıdır. Tabi tercemetun mesler mana ismul faal. Tercemetun dahrecetun gibi meslerdir. İsmul mef'ul muradır. Yani hazihi mutercemetun. Bildiniz değil mi? Vel ef'alu biti. Fi'lu sahibi şeriatı. Sahibu şeriatın fiili. Sahibu şeriat kimdir? Yani en-Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimizdir. Efendimiz nasıl sahibu şeriat oluyor? Hakiki sahibu şeriat Allahu Zül Celal'dir. Hakiki Allahu Zül Celal'dir. Mecazi olarak da Efendimiz de sahibu şeriattır. Çünkü bu şeriatı Allah'tan bize tebliğ eden, getiren, bildiren Allah'ın Resulüdür. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. O yönüyle o da ne olur? Sahibu şeriat olur. Bildiniz değil mi?
Yoksa burada sahibi şeriattan murat Allahu Zülcelal değil. Gerçi hakiki sahibi şeriat Allahu Zülcelal'dir. Ama burada sahibi şeriattan murat mecazi sahibi şeriattır. Efendimiz'e deniliyor. Çünkü o ne etmiş? Bu şeriatı tebliğ eden odur. Bu şeriat ona idafe nispet edilebilir. Fi'lu sahibi şeriatı la yahlu. Sahibi şeriat Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin fiili hali değildir. İmma en yekune ala veçil kurbeti ve taati. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin yapmış olduğu fiili ya bir kurbet, bir taat cihetiyle yapmış. Vecih ne demek? Sıfat demek. İmma en yekune ala sıfetil kurbeti ve taati. Ya kurbet, taat sıfeti üzerinedir. Ev la yekunu ya değildir. Ev la yekunu ya değildir. Anlıyorsunuz değil mi? İmma en yekun ala veçil kurbet ve taati ev la yekunu. Bu ev la yekunu mahalli neyti ilave etti. Yani Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den sadır olan fiil ya bir ibadet sıfatıyla, taat sıfatıyla ondan sadır olmuş. Ev la yekunu yahut da değil, normal bir cibiliyet itibariyle, bir adet itibariyle kendisinden sadır olmuş. Fe in kana ala veşil kurbeti ve taati, eğer kurbet taat cihetiyle sadır olmuş ise, fe in delle delilun alel ihtisası bihi, o fiil, o kurbet Allah'ın Resulüne has bir kurbet olduğuna dair bir delil varsa, buna bir delil delalet ediyorsa, yuhmelu alel ihtisası, ihtisasa ne edilir? O fiil ihtisasa hamil edilir. Örnek ziyadetihi fin nikahi ala erba'i nisvetin. Nikah konusunda dört kadından fazlasını ziyadesi gibi. Bu ayetler var, hadisler var. Ümmeti dört kadından fazla nikahlayamaz. Demek ki dörtten fazla ona nedir? Hastır. Ha, Efendimizin bu fiili ki dört kadından fazla nikahlanmasıdır. Bu fiil kurbet taat cihetiyledir. Ama ona has olduğuna dair delil vardır.
O zaman ne olur? O zaman bu Efendimiz'e hastır deriz. Muhammed anlıyorsun. Fe in delle delilun alel ihtisası bihi, bu taate delalet eden fiil Efendimiz'e has olduğuna dair delalet eden bir delil varsa yuhmelu alel ihtisas. Bu fiil ihtisasa hamil edilir. Hake ziyadeti fi nikahi ala erba'in nisvetin. Ala erba'i nisvetin. Nisvet imratunun ismul cem'idir. Müennestir. Onun için erba'i tasız gelmiş. Efendimizin fiili dört kadından fazlasını nikahlamaktır. Efendimiz'e bu fiil Efendimiz'e has olduğuna dair deliller vardır. Bu Efendimiz'e has bir fiildir deriz. Bu bizi bağlamaz. Yani Efendimiz dört kadından fazlası nikahlamış, ümmetine bu caizdir diyemeyiz. Peki ve lem yedulle delilun, eğer Efendimiz'e has olduğuna dair o fiilin Efendimiz'e has olduğuna dair bir delil yoksa, o zaman la yuhassesu bihi, Efendimiz'e ne yapılmaz? Efendimiz'e taksis edilmez. Ve in lem yedulle delilun la yuhassesu bihi. Eğer buna delalet eden bir delil yoksa, o fiil Efendimiz'e has olduğuna dair bir delil yoksa, Efendimiz'e has kılınmaz, ümmeti için de geçerlidir deriz. Bunun örneği de fesalli li rabbike venhar. Namaz kıl, bayram namazıdır nedir? O ihtilaflidir. Venhar, burada ne et? Kurban kes. Hatta salli namaz kıl, kurban kes. Burada Efendimiz namaz kılmış, kurban kesmiş. Bu namaz kılmak, yani namaz hani kurban kesilince iki rekat sünnet kılınıyor, o mudur? Bayram namazı mıdır? Başka farz namazlar mıdır? Ona girmiyoruz. Farklı görüşler var. Efendimiz kurban da kesmiş, namaz da kılmış. Bu namaz kılmak, kurban kesmek Efendimiz'e has olduğuna dair delil yoktur. O zaman bizim için de geçerlidir. Biz de namaz kılarız, kurban keseriz. Başka, Efendimiz teheccüd namazı ne etmiş? Kılmış. Ona has olduğuna dair bir delil var mı? Hayır. Bu bizim için de vardır. Biri derse, Nebi sallallahu aleyhi ve selleme teheccüd farzı bize farz değil. Biz farziyetinden bahsetmiyoruz. Teheccüdün kılınmasına, teheccüdün sünnetliğinden bahsediyoruz. Efendimiz için teheccüd namazı var mıydı? Emri var mı ona? Var. Bize de vardır.
Bize de sünnettir. Ha bizden Efendimizin farkı ona vaciptir, bize sünnettir. Peki delil nedir? Eğer bir delil Efendimiz'e has olduğuna dair delil yoksa Efendimiz'e has kılınmaz. Bunun delili nedir? لِأَنَّ اللّٰهَ Teala kâle. Bakın. Allahu Zülcelal demiş: لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Resulullah'da sizin için güzel ne var?
Örneklik var.
Örneklik var. Güzel hasletler var. Güzel iktidalar var. İktida var. Bir şey Efendimiz'e emredilmiş ise veya Efendimizin bir fiili ona has olduğuna dair delil yoksa o bizim için bir örnektir. Bir örnek teşkil ediyor. Bizim de onu yapmamız gereklidir. Niye ona tahsis edilsin ki? لأن Allah Teala kal لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ فَيُحْمَلُ عَلَى الْوُجُوبِ. Vücube ne yapılıyor?
Hamledilir.
Vücube haml ediliyor. İnde ba'di eshabina. İnde ba'di eshabina. Bu neye bağlı? Bakın. فَاِنْ دَلَّ دَلِيلٌ عَلَى الْاِخْتِسَاسِ بِهِ يُحْمَلُ عَلَى الْاِخْتِسَاسِ وَاِنْ لَمْ يَدُلَّ دَلِيلٌ لَا يُخَسَّسُ بِهِ. Efendimiz'e ne yapılmaz? Has kılınmaz. Ne olur? فَيُحْمَلُ عَلَى الْوُجُوبِ عِنْدَ بَعْدِ أَصْحَابِنَا. Bazı ashablarımız o fiil vücube hamil edilir. Bize mi, Efendimiz'e mi? Fi hakkihi ve hakkina. Hem bizim hakkımıza vücube hamil edilir, hem Efendimiz hakkında vücube ne yapılır? Hamil edilir. Biz deriz bu fiil nedir? Efendimiz için vacip, bizim için de nedir? Vacip. Niye? Sebep ne? Niye mendub demiyoruz da vacip diyoruz? Öyle değil mi? Yani niye mubah demiyoruz? Niye mendub demiyoruz? Niye vacip demiyoruz da? Yok. Vacip diyoruz. Niye mendub mubah değil de vacip diyoruz? لِأَنَّهُ الْأَحْوَتُ. Çünkü vacip nedir? Ahvettir. Ahvet ne demek? En sağlam, en takvadır. Niye? Ya bir fiil Efendimiz yapmış. Biz deriz ki bu bize vacip. Biz o fiili vacip gözle bakıyoruz ve sürekli yapıyoruz. Yerine getiriyoruz. Vacipse zaten yaptık. Şayet mendub mubahse de neyi kaybediyoruz?
Neyi kaybediyoruz?
Bir şey kaybetmiyoruz.
Tamam. Ama biz mendub dersek, mubah gözüyle bakarsak, bazen yaparsak, bazen yapmazsak, mendupse normaldir. Ama gerçek manada vacip ise o zaman bakın günaha girmiş oluyoruz. Bazen terk ediyoruz ya, günaha girmiş oluyoruz. Ahvet nedir? Onu vacip olarak kabul etmek ve o şekil onu uygulamaktır. Anlıyorsunuz değil mi?
Evet.
لِأَنَّهُ الْأَحْوَةُ وَمِنْ أَصْحَابِنَا مَنْ قَالَ يُحْمَلُ عَلَى النَّدْبِ لِأَنَّهُ الْمُتَحَقِّقُ بَعْدَ الطَّلَبِ. Muhammed anladın mı?
Evet.
Sami sen de bildin. Yani bu daha takvadır, bu daha ihtiyattır, bu daha sağlamlıktır. Vacip dersek her zaman yaparsın. Mendupdur, sen vacip dedin, her zaman yaptın. Neyi kaybettin? Kaybettin bir şey yok. Ama sen mendup dedin, bazen yaptın, bazen yapmadın. Ama nefsül emirde, gerçekte de vacip olursa, aha bak günaha girmiş oluyorsun. Bildiniz mi? Ve minhum usulcülerdendir men, o alimler ki kâle demiş o men yutevakkafu fihi. Allah'ın Resulü bir fiil yapmış. Ona has olduğuna dair bir delil de yoktur. O fiil Efendimiz'e has değil. Ama vacip midir, mendub müdür, mubah mıdır? Biz orada dururuz. Ne ederiz? Bekleriz. Ta bir muraccih çıkıp onun vacip veya mendub veya mubah olduğunu tercih edinceye kadar biz orada dururuz. Bu ne vacip, ne vaciptir deriz, ne mendubdur, ne mubahtır. Hiçbir şey demeyiz. Ve minhum men kâle yutevakkafu fihi. Niye? Li taarudil edilleti fi zalike. Bu konuda edillelerin neyi vardır? Bu konuda edillelerin taarudu vardır. Muhammed anlıyorsun?
Evet.
Li taarudil edilleti fi zalike. Yani vacip diyen deliller de var, mendub diyen deliller de var, mubah diyen deliller de var. Madem çelişki var, delillerin çelişki var. Biz hiçbiriyle ilgili kesin bir hüküm vermeyiz. Bekleriz birini diğerine tercih eden bir muraccih çıkıncaya kadar. Muhammed anladın mı? Ne diyor Muhammed? Hele söyle. فَيُحْمَلُ عَلَى الْوُجُوبِ عِنْدَ بَعْدِ أَصْحَابِنَا فِي حَقِّهِ وَحَقِّنَا. Niye? لِأَنَّهُ الْأَحْوَتُ. وَمِنْ أَصْحَابِنَا مَنْ قَالَ يُحْمَلُ عَلَى النَّدْبِ. Bunda delil var mı? Evet. Demin bunu söylemedik. لِأَنَّهُ الْمُتَحَقِّقُ بَعْدَ الطَّلَبِ. Şimdi o Efendimiz o fiil taat niyetiyle yapmış mı? Yapmış. Talep var mı yok mu orada?
Talep var, öyle değil mi? Bu talep var. Vacip olsa da talep var. Mendup olsa da talep var. Talebin aşağısına düşüyor mu? Anlamadınız Muhammed.
Anlamadım.
Bakın ben dinleyin. Şimdi Efendimiz taat cihetiyle bir fiil yaptı. Bu taat cihetiyle Efendimiz bir fiil yaptığına göre burada talep var. O fiilin talebi, o fiil şer'en matlubdur. Talep ediliyor. Öyle değil mi Sami? Ama bu talep ala sebil vücub mu bir derece yukarıda mı? Ala sebili nedir mi bir derece düşük mü onu bilemeyiz. Oldu mu olmadı? Peki mendup desek vücub olsa da girmez mi? Bak girer.
Girmez.
Şimdi talep vücubde de var, nedibde de var. Bakın nedib kesin. Yani Efendimiz kurbet niyetiyle bir fiil yapmış ise orada ne var? Talep var. Orada ne var? Talep var. Ama bu talep bir derecesi düşük nedibdir. Ama bir derecesi nedir? Yukarı çıkmış vücubdur. Onu bilemeyiz. Ama nedib kesin var. Nedib ne var Sami? Kesin var. Ha, vücub olabilir, olmaya da bilir. Madem nedib kesin, biz nedib deriz. Muhammed sen yine anlamadın.
Anladım.
He?
Anladım.
Ha. Şimdi biz niye vücub kabul ediyoruz? Çünkü ahvettir. Niye nedib kabul ediyoruz? Ya çünkü talep varsa nedib muhakkaktır. Çünkü vacibin içinde de nedib giriyor. Ama nedbin içine vacip ne olmuyor? Girmiyor. Derecesi düşük olan yukarı, yüksek olanın içine girer. Ama yüksek olan düşük olana ne olmaz? Girmez. Peki vücubun delili var mı? Var. Nedbin delili de var mı? Var. Ve minhum men kâle yutevakkafu fihi. Niye? Li taarrudil edillet fi zalike. Nedbin delili var. Tahakkuku ba'da talep var. Vücubun delili var. Ahvattır. Öyleyse biz biriyle hüküm etmiyoruz. Olduğu gibi dururuz. Bir muracih çıkıncaya kadar, nedbi veya vücubu tercih eden bir delil buluncaya kadar orada dururuz, tevakkuf ederiz. Ne mendubdur deriz, ne vaciptir deriz. Bu söylediğimiz, hani Efendimizin fiilini vücube mi hamil ederiz, nedbe mi hamil ederiz? Bu eğer o fiilin sıfeti bilinmiyor ise, Yani o fiil vacip midir, mendub müdür, mubah mıdır? Muhammed anlıyorsun. Bunlarla ilgili fiilin durumu bilinmiyor ise bu ihtilaf vardır. Kimisi vücub, kimisi nedib, kimisi tevakkuf diyor. Ama o fiilin durumu malum ise, başka delillerle malum ise vücubdur veya nedibdir veya ibahadır. O fiil durumu belli ise neyse odur. Bu bizim söylediğimiz ihtilaf vacip midir, mendub müdür, mubah mıdır? Mubah demiyorum, tevakkuf mudur? Bu eğer o fiilin durumu bilinmiyor ise bunlar var. Biliniyor ise ne ise odur. Bakın dersin başından gelelim. Efendimizin fiili ya kurbet taat cihetiyledir ya kurbet taat cihetiyle değil. Kurbet taat cihetiyledir. Efendimiz'e has olan olduğuna dair ya delil var ya delil yok. Eğer kurbet taat cihetiyle ise Efendimiz'e has olduğuna dair delil varsa o Efendimiz'e hastır. Eğer Efendimiz'e kurbet niyetiyledir, cihetiyledir ama Efendimiz'e has olduğuna dair delil yoksa o ne yapılır? Ona has değil. Ya vücuba hamledilir bizim ve onun hakkında veya nedbe hamledilir veya durulur. Peki fe in kana ala veçin gayril kurbet ve taati. O ikinci veçi silin sami. Fe in kana ala veçin, o Efendimizin fiili öyle bir vecih üzerindedir ki gayril kurbet ve taati, kurbet taat değildir. Efendimizden bir fiil sadır olmuş, o fiil taat olarak değil, ibadet olarak değil. O zaman ne olur? Ne olur? Feyuhmelu alel ibahati. O ibahaya hamledilir. Kel ekli, Efendimiz yemiş mi? Evet. Bu yemek cibilliyetten, yapıdan kaynaklanan bir durum. Ve şurbi, Efendimiz içmiş mi? Evet. Bu yapıdan kaynaklanan bir durum. İbadetle alakası yoktur. O zaman yemek, içmek mubahtır. Kimin için? Fi hakkihi ve hakkina. Hem bizim için mubahtır, hem Efendimiz için mubahtır. Mubah olmasını Efendimiz yapmazdı. Ama buradan vücub nedir çıkar mı? Hayır. Burada vücub nedir çıkmaz. Belki bazen Efendimizin yaptığı mekruhtur. Onun için değil, bizim için. Efendimiz diyelim ayakta su içmiş. Ayakta bevl yapmış. Bizim için mubah olduğuna delalet etmek için, ortaya koymak için. Ama o fiil bizim için nedir? Mekruhtur. Efendimiz için mekruh değildir. Niye? Efendimiz için bir görevdir, ümmetine mubah olduğunu bildirmektir. Fe in kana ala veçhin gayril kurbeti ve taati fe yuhmelu ala libahati kel ekli ve şurbi fi hakki ve hakkina.
Efendimizin fiilini öğrendik. Neye geldik sıra? İkrarına geldik. İsterse burada duralım. Efendimiz ikrar ederse ne olur? Bak. Fiili hakkında bilgi aldık. Fiili nedir? Efendimizin bir fiili, yaptığı bir fiil ya ibadet cihetiyle yapmış ya ibadet cihetiyle değil. İbadet cihetiyle ise Efendimiz'e has olduğuna dair delil varsa Efendimiz'e hastır. Delil yoksa o Efendimiz'e has değil. Hem bizim için hem onun için ya vücuba hamledilir, ya nedbe hamledilir, ya tevakkuf yapılır. Efendimiz'den sadır olan fiil kurbet taat cihetiyle değil ise o neye hamledilir? O ibahaya hamil edilir. Nedbe hamil edilmez. Nedbe ne yapılmaz? Hamil edilmez. Anlaşıldı değil mi? Peki Efendimizin ikrarı, biri onun yanında bir şey yapmış veya biri bir şey söylemiş, Efendimiz susmuş, onu mene etmemiş. Bunun durumu nedir? Yarın bunu öğreniriz inşallah Teala. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.
يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.